Merhaba arkadaşlar, Keyifli Sofram Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çiğ köfte tadında nefis bir kısır hazırlayacağım. Kısır malzemelerimiz şöyle: üç su bardağı köftelik bulgur, iki yemek kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı domates salçası, bir orta boy soğan, iki diş sarımsak, tuz, isot, pul biber, karabiber, kimyon, kuru nane, sumak, nar ekşisi, zeytinyağı, maydanoz, taze soğan, nane ve limon suyu. Öncelikle işe bulgurumuzu ıslatmakla başlıyoruz. Kaynamış suyumuz hazır. Bu kadar yeterlidir. Tuzumuzu ilave edelim. Bulgur kenarda kabara dursun. Biz soğanı ve sarımsağı rendeleyelim. Üzerini kapatmayacağım. Evet, soğan ve sarımsağı rendeleyelim. Bulgur orada kabarıyor. Biz diğer malzemelerin hazırlığını yapalım. Bu kadar yeterlidir. Şimdi ince tarafıyla sarımsağı rendeleyeceğim. Soğan ve sarımsağı rendeledim. Şimdi kenara alıyorum. Biraz soğuması için bekleyeceğim bulgurun. Şimdi ben nar ekşisi, zeytinyağı ve salçaları, baharatları birbirine karıştıracağım. Şimdi salçaları karıştırıyoruz baharatlarla birlikte. Özellikle bu şekilde yaparsanız rengini çok güzel veriyor. Evet. Nar ekşimiz. Evet, zeytinyağı da koydum. Şimdi hepsini karıştıracağım. Tekrar yeşilliği koyduktan sonra zeytinyağı ilavesi yapacağım. Kısırım hazır olduktan sonra. Şimdi bunları güzelce karıştıracağım. Salçanın rengini güzel vermesi için bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Bulgurumuz hazır. Şimdi salçayı ekleyeceğim. Soğan ve sarımsağı ekliyorum. Güzelce karıştıracağım. Elinizle de yoğurabilirsiniz. Mis gibi kokular gelmeye başladı. Baharı, yazı hatırlatıyor kısır kokusu. Bol yeşillikli, marullu. Tam da zamanı. Çünkü çarşıda, pazarda oldukça güzel yeşillikler var. Taze taze. Şimdi ben o kalan salçayı da sıyıracağım. Kısırımız tamamlanmak üzere. Şimdi yeşilliğini koyacağım. Biraz da limon sıkmak istiyorum. Limonu son aşamada koyuyorum çünkü salçanın rengini kesiyor. Yarım limon yeterlidir. Çünkü nar ekşim oldukça etkili. Şimdi tatmak için sabırsızlanıyorum. Çok güzel koktu. Evet. Yeşilliğini koyuyorum. Tabii misafire hazırlayacaksanız yeşilliği en son bu şekilde hazırlayıp dolaba kaldırın. En son yeşilliğini koyup da zeytinyağı ilave edeceğim ve servis tabağına alacağım. Kısırımız bu kadar. Servise hazır. Şimdi servis tabağına alıyorum ve size sunumu gösteriyorum. Kalıbıma yerleştireceğim. Şöyle bu kalıpta sunmak istiyorum bugün. Serviste ters çevirip servis edeceğim. Serviste görüşmek üzere. Kısırımız hazır. Şimdi kek kalıbına yerleştirdim. Ters çevireceğim. Tabii çıkmıyormuş. Büyük bir fiyasko.
Kısırımız başarıyla kalıbından çıktı. Şimdi süsleme zamanı. Yarım saat yirmi dakika gibi bir sürede misafirlerinize kolayca hazırlayabilirsiniz. Çok lezzetli, şiddetle tavsiye ediyorum. Çiğ köfte tadında kısırımız hazır, çayımız da hazır. Biz hemen sofraya oturuyoruz. Siz de eğer tarifimi beğendiyseniz beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.